Horlama günümüzde giderek artan sıklıkta karşımıza çıkan bir sorundur. Gece gürültülü uykuya biz horlama diyoruz. Horlama sadece gürültülü uykudan ibaret olabilir ya da hipopne ve apne dediğimiz nefes durması ya da kanda oksijen düşüşüyle seyreden olayların da meydana geldiği tıkayıcı uyku apnesi ya da uyku apnesi sendromu şeklinde olabilir. Uyku sırasında hipopne ve apneler ortaya çıkıyorsa bu gündüze yansıyan şikayetlere neden olabilir. Yorgun uyanma, gün içi konsantrasyon kaybı, sinirlilik, dikkat dağınıklığı gibi semptomlara yol açabilir. Şöyle bir çalışma yapılmış. Uyku apnesi olan hastaların trafik kazası yapma ihtimali olmayanlara göre dört altı kat daha yüksek bulunmuş. Kişinin gündüz şikayetleri mevcutsa bir tedavi gerekliliğini bize göstermektedir. Gündüz şikayeti olmasa dahi gürültülü uyku yatak partnerini etkileyeceği için sadece gürültülü uyku basit horlama durumunda dahi tedavi planlayabiliyoruz.